Cebimde deste, aklımda beste. Onunla gezeriz her yeri feste. Markalar üstümde, adımı yazar. Bu hayat film gibi, her sahne teste. Yine mi paralar, yine mi paralar? Geceyi süsler parlayan arabalar. Kadınlar peşimde, hepsi birer star. Sözlerim altın, her biri birer bar. Geliyor Audi, dönüyor her baş. Bilekte Rolex, bu hayat çok baş. Paralar sayılır, bitmez bu oyun. Seninle gezeriz her yerde koyun koyun. Stüdyoda ter, bankada euro. Kızlar arar beni, alo der ero. Yine mi Gucci, yine mi Prada? Kafam rahat, hayatım dar, kısa yok. Takılıyoruz hep, adımlar kısa yok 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 yok. Cebimde deste, aklımda beste. Onunla gezeriz her yeri feste. Markalar üstümde, adımı yazar. Bu hayat film gibi, her sahne teste. Yine mi paralar, yine mi paralar? Geceyi süsler parlayan arabalar. Kadınlar peşimde, hepsi birer star. Sözlerim altın, her biri birer bar.